5 yıl oldu halkımız yesin diye koronavirüsüne birebir.
Virüse karşı bol bol portakal yiyin arkadaşlar.
Virüsten korunmanın basit birçok yolu var. Maskeler, eldivenler bunlardan bazıları. Ama bu dönemde bağışıklığı güçlendirmek de fiziki tedbirler kadar hayati. Bunun yolu da yediğimiz içtiklerimizden geçiyor. Burcu Kuru salgına karşı nasıl korunmalıyız sorusunu pazarda sordu.
Koronaya karşı zencefil. Harika, çok taze zencefil.
Eğer bilinçli olursak korona bizden korksun.
Ne yiyorsunuz peki? Nasıl korkuyorsunuz?
Her şey. Ceviz, fındık, badem, bal.
Pazardan neler alacaksınız?
Meyve, her şey.
Virüse karşı mandalina, portakalı bol ya, bol bol. Ha, vitamin deposu vallahi.
Uzmanlar özellikle şu sıralar bol bol C vitamini tüketilmesini öneriyor.
Portakal C vitamin tüketiminde koronavirüsüne karşı bence bir numara etken olur diye düşünüyorum yani.
Fiyatı nasıl peki artık?
Fiyatı da uygun, 4 lira 5 lira satıyoruz. Bol bol yesinler yani.
Neler alıyorsunuz bu dönemde bağışıklığı güçlendirmek için?
Vallahi C vitamini, meyve, bol meyve.
Kolonya alacağına bir kilo portakal alsın daha iyi. 30 lira verecek fırsatçıları yükseltecekler, değerlendirecekler. En iyisi portakal abla ya. Doğal ve organik.
Birebir C vitamini koronavirüsüne birebir.
Bütün hastalıkları atan bir üründür. Ondan dolayı bize zaten normalde bunun 4 adedi, 2 adedi, 3 adedi 5 lirada. Biz tasını 5 lira yaptık. Bütün halkımız yesin ki yeter ki ülkemize girmesin diye.
Özellikle kivi yemeye çalışıyoruz. Onun dışında mesela kemik suyu yaptık evde. Kemik suyu içiyoruz her sabah.
Biraz alışkanlıklarımız değişti galiba.
<laughs> Yani evet, biraz değişti.
Pazarların meşhur ismi Ahmet Anlaş da yanımızda. Aynı zamanda sadece esnaflık yapmıyor, sağlık uzmanı da. Yani bu konunun ehli diyelim.
Özellikle pazının çorbasını haftada 2 defa mutlaka çorbasını yapması lazım. Ve burada soğanı da organik olacak. Yani kesinlikle katkısız olacak. Salatalarda mutlaka bol bol doğrayıp salatasını yapmak gerekli.
Doğal antibiyotik.
Tabii ki pırasayı zaten biliyoruz. Pırasa özellikle zeytinyağlı tüketelim. Bu tamamen virüsün düşmanıdır. Kesinlikle tamamen virüsün düşmanıdır. Bol bol yaz kış bunu tüketelim. Mevsimi bitse bile yine de tedarik edelim, yapalım. Havucun da limonla, bol sirkeli limonlu salatasını yapalım.
Pırasa aldım, maydanoz aldım, limon aldım.
C vitaminlerini toplamışsınız.
Evet, portakal mandalina aldık arabada.
Pazarlarda kolonyası olmayanlara işte esnaf böyle yardımcı oluyor. Limonla en doğalı bu herhalde.
Evet.
Satışlar nasıl peki?
Satışlar süper. Çok güzel.
Gerçekten de buruna sıkıyorlar, etkili.
Bu organik olan ya, katkısız.
Ne kadar peki kilosu?
6 tane 10 lira, 7 tane 10 lira, 8 tane.
En iyisi yeşillik yemektir. Pırasa, ıspanak, bir de meyve.
Bol bol aldık herhalde.
Evet.
Önlemini al abla. Portakal C vitamini abla. Bol vitamini.